من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah innallaha ma'as sabirin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme amin. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli Müslümanlar, geçen dersimizde gusül abdestinin sünnetlerinden, yine sünnet olan gusüllerden bahsettik. Gusül abdestinin sünnetleri nelerdi? Birincisi besmele ile başlamak. İkincisi gusülden önce normal namaz abdesti almak. Ayşe annemizin rivayetinde bunu öğrendik. Yine kardeşler, vücudun her yerini ovalamak. Yani gusülde suyu ulaştırmamız gereken her yeri ovalamak. Yine muvalat yapmak. O da neydi? Ara vermeden yıkamak. Bu da sünnetti. Bu sünneti yerine getirmesek bile farzı yerine getirirdik. Geçen ders bunları anlattık. Sonra beşinci olarak neyi saydık? Sağ uzuvları sol uzuvlarından önce yıkamak. Yine gusül abdestinin sünnetlerindendi. Peki sünnet olan gusüller nelerdi? Bu da Allah alem 17 tane kadar saydık. Birincisi cuma namazı için gusül abdesti almak. Dedik ki bir kimse cuma namazına gitmeyecekse bu gusül alması sünnet değildir. Ama cuma namazına gidecekse bu bahsettiğimiz sünnet olan şeydir. Ama bir kimse yine o gün gusül abdesti alabilir mi cuma namazına gitmediği zaman? Alabilir, yani bir sıkıntı yok. Ecir konusunu işliyoruz yani bu noktada. Sünnet olan mesele. Bir diğeri iki bayram namazı içinde gusül abdesti almak. Burada namaza gitmek şart değil dedik. Yani o gün gusül abdesti almak namazdan önce. Bu da ecri gelir yani Allah'ın izniyle. Yine kardeşler yağmur duasına giderken işte orada kılınacak namaz için gusül abdesti almak da nedir? Sünnetlerdendir. Yine kardeşler ay tutulması, güneş tutulması, bununla birlikte ölü yıkandıktan sonra alınan gusül de sünnetti. Bu konuda gelen hadisleri cem etmiştik hatırlarsanız geçen derste.
Yine yeni Müslüman olan bir kimsenin almış olduğu gusül, bu da sünnettir dedik. Delilikten sonra aklı başına gelen kimsenin aldığı gusül, yine bayıldıktan sonra ayılan bir kimsenin aldığı gusül, yine ihrama girmek için alınan gusül, yine Mekke'ye kişinin girdiği zaman almış olduğu gusül, Arafat ve vakfe yapmak için alınan gusül, Muzdelife'de gecelemek için alınan gusül. İşte bunlar hep haccın sünnetleri. Allah Azze ve Celle her Müslümana hac etmeyi nasip etsin. Yine işte şeytan taşlamak için alınan gusül, Kabe'yi tavaf etmek için alınan gusül. Bunlar hep sünnetti. Safa ile Merve arasında sa'i yapmak için alınan gusül. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şehri olan Medine-i Münevvere'ye girmek için alınan gusül sünnet olan gusüllerdi. Bugün inşallah mesle üzerine meshetmek meselesini çok detaylı olmasa da anlatmaya çalışacağız. Metinden ziyade ziyade bilgiler vermeye çalışacağız. وَالْمَسْحُ عَلَى خُفَّيْنِ جَائِزٌ بِثَلَاثَةِ شَرَائِطَ. Mesler üzerine meshetmek kardeşler 3 şartla caizdir. Evvela şunu söyleyebiliriz. Meshetme meselesi abdest gibi Kur'an-ı Kerim'de geçen ölçüleri belirtilen bir şey değil ama gelen sünnetlerin hadis derecelerine baktığımız zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın meshettiği meselesi mütevatiren bize gelmiştir. Öyle ki akide kitaplarına baktığımız zaman mesh meselesini ne yapmışlar? Akide kitaplarının içerisine almışlar yani. Bu denli çok rivayetleri olan, çok sahabeden gelen rivayetler. Mesela bunlardan biri Hasan Basri'dir rahimehullah. O diyor ki ben en az 70 tane sahabeden bu konuyla ilgili rivayet aldım diyor. O yüzden bu konu sabittir yani mütevatir derecesinde. İşte mesler üzerine meshetmek 3 şartla caizdir. Birincisi En yebtedi'a lubsehuma ba'de kemali tahara. Birincisi, mesleri giymeden önce kamil bir şekilde tas tamam bir abdest almamız gerekir. Yani bu gusül abdesti de olur, normal namaz abdesti de olur. Kişi bunu aldıktan sonra giymesi gerekir. Eğer ki abdest almadan bunu giyerse meshi geçerli olmaz. Tam manasıyla ne yapması lazım? Kamil bir abdest alması ve iki tane meshini de ne yapması lazım kardeşler? Giymesi lazım. Yine ve en yekûne satireyni li mahalli gaslil fardi minel kademeyni. Meslerin her iki ayağın yıkanması farz olan yerleri örtmüş olması gerekir. Mesela biz bir ayağımıza mes giyeceğiz. Bu da mesin ölçüsünü bize göstermiş oldu ikinci madde. Peki ayakların yıkanmasının farz olduğu mahal hangi mahaldir? İşte bu aşık kemikleri dediğimiz kısım. Şu an ayağımıza baktığımız zaman topukların hemen üstünde bir çıkıntı görürüz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın orayı kuru bırakmayın, ateş oraya dokunur dediği o kısım aşık kemiği deniyor. Demek ki bir meshin ayağı kaplamasının yanında onun sınır çizgisi işte o aşık kemiklerinin kapatılması gerekir. Eğer giydiğimiz mes aşık kemikleri kapatmıyorsa kardeşler, o mes geçerli olmaz. O mes geçerli olmaz. O zaman birincisi neydi? Birincisi tas tamam abdest alacağız. Daha sonra giydiğimiz mes ne olması lazım? Aşık kemiklerini tamamen kapatan bir mes olması gerekir. Üçüncüsü Şafii mezhebinde nedir? Tabi şunu söyleyebiliriz. Buradaki satireyni örtme bildiğimiz setre avret, avret yerlerin örtülmesi değildir. Çünkü avret yerlerinin örtülmesi meselesinde şeffaf olması caiz değildir. Buradaki nedir peki kardeşler? Haildir. Yani şeffaf olsa da olur. Önemli olan onun örtülmesidir. Tamam? Setre avretteki gibi şeffaf olmayan şeylerin giyilmesi caiz değildi mesela setre avrette. Şeffaf olmayan şeylerin giyilmesi caiz değil. Niye? Vücudun avret yerleri görünür diye. Ama buradaki şeffaf olsa da problem değil. Hail bir setretten bahsediyoruz. Yani örtülmeden bahsediyoruz. Tamam, burayı kaçırmayalım.
Üçüncüsü kardeşler, ve en yekûne mimma yumkinu tetabu'ul meşyi aleyhime. Meslerin üzerinde yürüyebilme imkanına sahip olacak şekilde sağlam olması gerekir diyor Şafii alimleri. Yani öyle ince 2-3 adımda yırtılacak bir mes ne yapması lazım? Olmaması lazım. Olmaması lazım. Yine bu hususta kardeşler tam manasıyla böyle suyu süzgeç gibi geçiren mes Şafii mezhebinde geçerli değildir kardeşler. Geçerli değildir. Bu konudaki tartışma meşhurdur. Yani normal bir yünlü çorap vesaire, günümüzdeki çoraplar eskiye kıyas ediyorlar. Yani uzun meseleler. Kardeşler, ben İslam dininde ihtiyattan yanayım. Tabi bu demek değildir ki ortada bir ruhsat varsa bunu engelleyelim. Hayır, bu konuda ihtilaf etmişler yani. Mezhepler kendi aralarında, işte muasır alimler vesaire. Sabit bir konu olsa da mesin şekli, şemaili, işte yürüme mesafeleri mesela Hanefi mezhebinde biraz daha detaylı konuşulmuş. İşte şu kadar kilometre yürünülmesi lazım vesaire diye. Yani burada dikkat etmemiz gereken kardeşler, aşık kemiklerimiz kapalı olsun. Böyle çok su geçirecek malzemeler olmasın. Adam mesela yolcudur. İşte ayağında kalın bir çorap giymiş, ona meshediyor. Ben o kardeşime de şey demem yani. Sen ne yapıyorsun? Böyle abdest mi olur demem. Onunla ilgili de sabit hadisler var. Belki biz zorda kalsak bir kış vakti vesaire biz de yapabiliriz yani. Ama Şafii mezhebinin elindeki kaynakları, hadisleri değerlendirme sonucunda bu kanıya varmışlar. Yani üzerinde normal bir şekilde yürünme imkanı olması gerekir demişler kardeşler. Şimdi kardeşler bir de ne var? Meshin müddeti değil mi? Aslında mes hüküm bakımından bakılırsa bir ruhsattır kardeşler. Yani normalde bir kimse abdest aldığı zaman ayaklarını yıkar. Ama işte diyelim ki yolculuğa çıktığı zaman veya işte hiç çıkmasına da gerek yok. Örnek vereyim. Kendince hava soğuk, ayaklarını sürekli yıkamaktan yani üşüyor vesaire. Bir neden olmasına da gerek yok. Bu bir ruhsattır kardeşler. Ama eftal olan tabii ki de ayakların yıkanmasıdır. Yani hüküm bakımından bakarsak bu bir ruhsattır. Her halükarda nedir? Bir ruhsattır ama müddetli bir ruhsattır. Şimdi Öte yandan hükmünü bu şekilde söylemiş olurken öte yandan şartlarını da söylemiş olduk. Şartları neydi? Tas tamam abdest almak, daha sonra iki ayağın yıkanmasının farz olduğu bölgelerin örtülmesi, sonra o mesin üzerinde yürüyebilme imkanı olan bir mesh olmasıydı. Üçüncü yönüyle neye bakacağız? Müddetine. Bu mesin müddetine. Kardeşler, müellif diyor ki وَيَمْسَحُ الْمُقِيمُ يَوْمًا وَلَيْلَةً. يَوْمًا وَلَيْلَةً. Mukim olan bir kimse bir gün bir gece mesh süresidir. Bunu doldurduğu zaman ne yapar? Mesh süresi biter. وَالْمُسَافِرُ ثَلَاثَةَ أَيَّامٍ بِلْيَالِهِنَّ بِلَيَالِهِنَّ. Yolcu olan ise 3 gün 3 gece mesler üzerine ne yapabilir? Meshedebilir. Peki bunun delili nedir kardeşler? Bunun delili Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen bir hadis var. Evet, burada hadisi aldım. Ravi zincirlerinden sonra Şureyh İbni Hani radıyallahu anhu diyor ki Kâle eteytu Aişete es'eluha anil huffeyni. Ayşe annemizin yanına gittim radıyallahu anha, ona mesten sordum. Tamam. Meslerden sordum. Fekalet dedi ki aleyke bibni Ebi Talibin fes'elhu. Bana dedi ki senin İbni Ali, Ebu Talib'e sor. Yani İbni Ebi Talib, yani Hazreti Ali'yi kastediyor. Hazreti Ali'ye sor. Niye? فَاِنَّهُ كَانَ يُسَافِرُ مَعَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü o Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan yolculuk yapardı. Bir lafızda da o benden daha iyi bilir. Çünkü o Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan yolculuk yapardı diyor. Biz burada da görüyoruz ki kişi bilmediğini ne yapar? Bir bilene tevdi eder. Ayşe annemiz de Hazreti Ali'ye yönlendirerek bunu yapmış oluyor. فَأَتَيْتُهُ Sonra Hazreti Ali'nin yanına geldim. فَأَسْأَلْتُهُ Hazreti Ali'ye sordum radıyallahu anhu. Fekale dedi ki ceale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem thelâfete eyyamin. Tamam. Resulullah aleyhissalatü vesselam bir günde, yani bu bir gün bir gece demek aslında. Özür dilerim. Selâsete eyyamin ve Leyalihunne ve leyaliyehunne lil musafire. Burada diyor ki biz yolcu iken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 3 gün boyunca ne yaptı? Ayaklarını meshetti, yani bunu ruhsat kıldı manasında anlayabiliriz. 3 gün 3 gece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mesleri yani hiç çıkarmadan ayaklarını ne yaptı? Meshetti. Ve yevmen ve leyleten lil mukim. Mukim iken, yani bizim ikamet ettiğimiz yerde iken bir gün bir gece kıldı diyor Hazreti Ali. Tamam. Hadisten bunu anlıyoruz. Şimdi biz meslerin müddetinden bahsettik. Ne dedik? Eğer ki kişi yaşadığı bölgede kalıyorsa, ki biz buna mukim diyoruz kardeşler. Mukim ikame etmek, yani ikame ettiğin yer, yaşadığın yer. Yaşadığın yerdeysen meshin süresi bir gün bir gecedir. Yani ona 24 saat diyelim. Tamam. Eğer yolculuğa çıkmışsan, yani mukim olduğun bölgeden çıkmışsan 3 gün 3 gece ayaklarından çıkarmadan mesler üzerine meshedebilirsin. Bu da onun neyidir kardeşler? Bu da onun müddetidir. Peki. Ve ibtidâ'u el muddeti min hini yuhdithu ba'de lubsil huffeyni. Eğer diyor, tabi burada önemli bir noktaya da değiniyor. Bunu çoğumuz bilmiyoruz. Bu mesi giydiğimiz zaman mı meshin süresi başlar, yoksa abdest bozulduğu zaman? İşte burada onu anlatıyor. Müddetin başlangıcı mesleri giydikten sonra abdestin bozulduğu andan itibaren başlar kardeşler. Örnek. Diyelim ki biz mukimiz, yani bulunduğumuz, ikame ettiğimiz bölgenin dışında çıkmadık. Yolcu değiliz. Mukimiz. Öğlen namazında abdestimizi kamil bir şekilde aldık. Güzelce meslerimizi giydik. O mesin süresi başlamadı daha. Yatsı namazında biz ne yaptık? Abdestimiz bozuldu. Abdesti bozduktan sonra o mesin süresi işte 24 saat başlamış oldu. Tamam. Bir gece boyunca adam veya bir gün boyunca adamın abdesti bozulmadı. O kimsenin mes süresi başlamamıştır. Ne zaman ki kamil olan abdesti mes üzerindeyken Bozulursa işte kardeşler o zaman meshin müddet süresi, başlangıç süresi ne olmuş olur? Başlamış olur. Bu önemli bir mesele. Çünkü insanlar ne yapıyor? Abdest aldığı zaman meshi giymişse diyelim öğlen namazı ya, bir dahaki öğlen namazında bozulur diyor. Hayır. Meshin başlangıç süresi abdestin bozulduğu andır diyoruz. Evet. فَاِنْ مَسَحَ فِي الْحَضَرِ ثُمَّ سَافَرَ اَوْ مَسَحَ فِي السَّفَرِ ثُمَّ أَقَامَ أَتَمَّ مَسْحَ muqimi. Bir de şöyle bir şey var kardeşler. Mesela mukim olan bir kimse, onu anlatıyor. Mukim olan bir kimse meshetti. Sonra ne yaptı? Sonra yolculuğa çıktı. Veya meshetti seferdeyken, şunu düzeltelim. Seferdeyken meshetti. Sonra ne yaptı? Mukim olduğu yere döndü. Her ikisinde de kardeşler ne yapar? Mukimin mesh müddeti kadar mesheder. Tamam? Mukimin mesh ettiği süre. Yani bir gündür onun hakkı. Şöyle diyelim. Pazartesi günü öğlen namazında ben sefere çıktım. Müddetim de başladı. Normalde pazartesiden salıya bir gün, çarşamba iki gün, perşembe günü öğlen namazına kadar vaktim var. Ama ben çarşamba günü mukim olduğum yere döndüm. Döndüğüm anda zaten mukim olmanın süresi bir gündü ya. Benim abdestim ne oldu? Bozulmuş oldu. Tamam. İnşallah anlaşıldı. Yani geriye alıp tekrar dinleyebilirsiniz. Veya ben mukim iken abdest aldım, meshettim. Meshettikten sonra abdest sürem, mesh sürem başladı. Sonra yolculuğa çıktım, 3 gün yapamam. Çünkü ben mukimken bunu yaptım. Tamam. İki durumda da nedir kardeşler? Mukimin mesh müddeti kadar kişi ne yapar? Mesheder. Bir de ne var kardeşler? Biz aslında neyi gördük? Bir hükmünü gördük, şartlarını gördük. Bir de müddetini gördük. Yani müddeti ne zaman başlar, kaç gün sürer diye. En son aslında keyfiyeti de anlatılabilir. Yani nasıl yapıldığı, onu da anlatılması lazım. Ama müellif almamış burada. Dördüncü olarak yine şeyden gidelim, kitaptan. Meshi bozan şeyler meselesi. Meshi ne bozar?
وَيَبْطُلُ الْمَسْحُ بِثَلَاثَةِ أَشْيَاءَ. Üç şey de meshi bozar kardeşler. بِخَلْعِهِمَ. Her iki meshin veya işte birinin ne yapılması? Çıkartılması. بِخَلْعِهِمَ. İki mesten birinin çıkartılması veya işte yarım çıkarmak, aşık kemiklerinin görünmesi vesaire. Bu ne yapar kardeşler? Meshi bozar. وَانْقِضَاءِ الْمُدَّةِ. Müddetin inkidaya, yani bitmesine, müddetin bitmesi diyebiliriz bunu. Mesh süresinin bitmesi. Mukim iken bir gün, seferdeyken 3 gün veya işte az önce anlattığım üçüncü durumda bu müddet dolarsa ne olur kardeşler? Meshi bozan şeylerden biri ortaya çıkmış olur. Üçüncüsü وَمَا يُوجِبُ الْغُسْلَ. Guslü gerektiren bir durumun meydana gelmesiyle ne olmuş olur kardeşler? Meshi bozan şeylerden biri vuku bulmuş olur. Niye? Çünkü mesela bir insan ihtilam olmuşsa bunu ne yapması lazım? Bedeninin her noktasına suyu ulaştırması lazım. Artık burada mesh geçerli olmaz. Dolayısıyla meshi bozan üç şey vardır. Birincisi her iki mesin veya birinin çıkartılması. İkincisi mesh müddetinin dolması. Üçüncüsü guslü gerektiren bir durumun meydana gelmesi. Beşinci olarak keyfiyetini anlatabiliriz. Nasıl meshetmemiz gerekir? Kardeşler ön parmaklardan böyle dört parmağımızı, beş parmağımızı böyle ıslattıktan sonra yeni bir suyla ön parmaklardan arkaya doğru aşık kemiklerine doğru sürmemiz yeterlidir. Tamam. Meshin üstünü, yani ayağımızın meshin üstünü meshetmek farz olandır. Altını yanlarını değil kardeşler. Bir kimse altını meshederse o farzı yerine getirmiş olmaz. Dikkat edin. Üstünü meshetmesi gerekir. Bunun dışında altını veya yanlarını da meshediyorsa onu yaptıktan sonra bu nedir kardeşler? Sünnettir. Tamam? Sünnettir. Dolayısıyla ön parmaklardan böyle arkaya doğru aşık kemikleri de dahil olmak üzere sürmesi meshin neydir? Keyfiyeti nasıl yapıldığının göstergesidir. Bu kadarıyla iktifa edebiliriz. Bir sonraki ders inşallah teyemmümü anlatırız. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.